Rüyaya geçmeden önce hemen ama sözlerinizden bir soru çıkardım ben. Ben gizli bir hazineydim, e, bilinmek istedim şeklinde Allah'ımızın bir hitabından bahsettiniz. Ama bir taraftan da ihtiyaçsız olan bir Allah'ımız var.
Evet.
Doğmamış ve doğrulmamış ve biliyoruz ki hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Evet.
Hiçbir şeye ihtiyacı yoksa neden bilinmek istedi?
Evet. Şimdi e, bilinmek bir ihtiyaç meselesi değildir ki. Sizdeki var olan kemalat ve güzelliğin muhakkak yansıması lazım. Yani Allah ise var edecektir. Allah ise eğer, lokomotif ise bu yürüyecektir.
Hı hı.
Yani lokomotifin, lokomotifin yükü taşımaya ne ihtiyacı var? Yürümeye ne ihtiyacı? Yürür. Güneş niye ışık veriyor? E verir. Çünkü budur. Dolayısıyla Allah'ın rububiyeti, hallakiyeti, şuunat, onu kendi o Rablığı ve o ilahlığı göstermek zorundadır. Bir kendi zoru dediğimiz yani neticede bu güneştir. Işık verecek işte yani. Anlatabildim mi? Dolayısıyla da Allah olmak hasebiyle bilinmek istedi. O yüzden insanı bütün sıfatlarıyla donattı. Diğer varlıkları değil, insanı bütün sıfatlarıyla donattı. Sıfatlarıyla donatmakta kalmak yani şu demektir. Cenab-ı Hak'tan sadır olacak fiilleri ve halleri aktara, aktarıldığında, gördüğünde onlara bir isim verebilecek kabiliyet yükledi insana. Onunla da kalmadı. Kendisine ait bir esrarı insanın içine üfledi. Yani bizim içimizde ayrıca ilahi olan bir nefha var. Allah'a ait olan bir bilinç, bir latife var. Yani Allah'a ait, sanki sümme haşa içimizde sanki Allah oturuyormuş gibi veya Allah'tan bir öz, bir, bir, bir mahiyet var gibi muazzam bir varlıksın. E bu ihtiyaçtan doğmadı. Bu Cenab-ı Hakk'ın, yani aman muhtaçtır, kendi bilinmezse şöyle olacak değil. Bu Allah olmaklığının getirmiş olduğu şeydi. Zaten bana sevimli geldi diyor. Ben ihtiyaç duydum demedim. Kuntu kenzen mahfiyen ve ahbebten urife. Bilinmek istedim. Bilinmek istedim de demiyor. Bilinmek sevimli geldi bana diyor ve insanı yarattım. İnsan Allah'ı bütünüyle kendisinde ihata edebilecek bir varlıktır. Nitekim der ki ben evrene sığmam ama mümin bir insanın kalbine sığarım. Dolayısıyla da yani bu bir e, ihtiyaçtan ziyade bu bir tezahürdür.
Hı hı.
Aynayı var etti, kendi suretini temaşa etti. Suret mi var Allah'ta? Hayır. Ama bizim gözümüz de hem evreni tema- temaşa etti, hem kendi kudretini bizim üstümüzde gördü. İnsan kıymetini bilmiyor. Nasıl bir varlık varlık olduğunu bilmiyor. Beni niye yarattı diyen aciz bir insanın, niye beni Allah yarattı diye böyle bir istifsar eden, soran bir insana ben cidden acıyorum. Kendisinin, kendi mahiyetinin ve kendisine bulunan, kendisine yapılan iltifatın farkında olmayacak kadar diplerde kalmış. Halbuki Allah Bu azametli varlık seni kendisine dost yapacak kabiliyette yaratmış. Seni kendisiyle muhatap olacak bu evrenin halıkı, yaratıcısı. Sen onun sanatını anlayabilecek kadar yüce yaratılmışsın. Zaten şu zihinsel seviyeye geldiğinde, yani bu evrenin içinde işleyen hikmeti, güzelliği gördüğünde sen bir tür beka kazanıyorsun. Bir yüksek mertebeye çıkıyorsun. Bunu tabii biz görmediğimiz için Allah niye yarattı, ihtiyacı mı vardı? Bu bugünkü sorulardır. Bana da soruluyor, sorsunlar. Zaten bu soruyu sorduğu andan itibaren ben anlıyorum ki beyninin sıfır bilmem sıfır bilmem sıfır bilmem kaçından daha aşağısını kullanıyor. Yoksa insan beynini kullanmaya başladığı takdirde bütün bunların ne muazzam bir ikram ve nimet olduğunu görecek.
Hocam rüya, nasıl bir rüya alemindeyiz?
Rüya.
Ee, böyle dedim ya, göz açıp kapayıncaya kadar aslında geçen kısa bir zaman diliminde ömrümüzü tamamlıyoruz.
Şimdi esasında evet. Amenna.
Ama bize uzun gibi geliyor.
Evet, şimdi bu e, izafidir. Şimdi izafidir. Yani bu evrenin içinde sayısız zamanlar e, şey yapmıştır Cenab-ı Hak. Mesela bazen soruyorum, diyorum ki, diyor ki e, Allah'ın katında bir gün sizin saydıklarınız da bin yıldır. Şimdi Allah'ın katında demiyor tabii. Orada o tabiri geçiyor. Onun katında, o ile Rabbin katı, Allah'ın katı, bunlar çok önemlidir. Yani onun katında bir gün sizin saydıklarınızda bin yıldır. Mesela başka bir ayette der ki melekler ve ruh elli bin yılda ona çıkarlar. <coughs> Şimdi burada Cenab-ı Hak kendisine ait bir vakit, bir zaman tayini yapmıyor. Aksine bizim içinde bulunduğumuz şu galaksinin kutrunu ve enini veriyor. Yani şimdi mesela e, bizim zamanımız ile dünyanın döngüsü üzerinden söylüyorum. Dünyanın döngüsüne mesela diyelim ki dünya üç yüz altmış beş günde şeyin etrafında bir tur atıyor. Güneşin etrafında bir tur atıyor. Kendi etrafında da yirmi dört saatte bir tur atıyor. Yani e, mesela güneş etrafındaki hızı yüz yedi bin kilometredir saatte. Kendi etrafında da kuvvetli bir dönüşü var. Tam şimdi hatırlamıyorum, yanıltıcı olmasın vereceğim rakamlar. Ama güneş sisteminin toplam akışı saatte yedi yüz bin kilometredir. Güneş sisteminin tamamının akışı. Yani güneşin kendi Vega yıldızı etrafındaki döngüsü saatte yedi yüz bin kilometre. Saatte yedi yüz bin kilometre. Bak, yedi yüz bin kilometre saatte. İnsanın dünyanın güneş etrafında dönmesi saatte yüz bin kilometredir.
E, yüz dokuz bin kilometre olarak hızla gidiyor.
Hı hı.
Dünya her seferinde diyelim ki dünya bir senede güneş sistemi evrenin içerisinde beş yüz milyon kilometre fark yapıyor. beş yüz milyon kilometrelik, mesela diyelim ki şu anda biz evrenin şu bölgesinde bulunuyorsak bir yıl sonra beş yüz milyon kilometre ondan daha uzağa geçmiş oluyoruz. Şimdi dolayısıyla Cenab-ı Hak bu evrenin içinde farklı saatler olduğunu bize gösteriyor ve bizim üzerinde bulunduğumuz ev, şeyin, kürenin dönüş hızına göre bu işin gerçekleştiğinde bize zamanın izafiliğini veriyor. Şimdi mesela e, sesin sesin e, şey ne kadardı senin üç yüz bin kilometre hız değil mi? Siz ses kadar hızlı hareket ettiğinizde her şey durur. Sesin e, üstüne çıktığınızda sesin e, ses ve ışığın süratini mesela diyelim ki bir de ışığın sürati var. Saniyede e, saniyede üç yüz bin kilometre gidiyor ve ışık daha hızlı gidiyor. yedi yüz bin kilometre, şimdi keşke o işlere baksaydık. Şimdi siz ışık hızını bulduğunuzda, yakaladığınızda, ışık hızını yakaladığınızda asla ileriye gidemezsiniz. Geriye düşersiniz. İşte Cenab-ı Hak bu kainatın içinde yaratmış olduğu zaman mefhumunu insana aktarmak, anlatmak için e, diyor ki Allah katında bir gün sizin saydıklarınızla bin yıldır. Peki Allah'ın katı mı var ki siz Allah'ın katında bir zamandan söz ederseniz Cenab-ı Hak fa- şey olur, fani olur. Yani baki olamaz, ebedi ve ezeli olamaz. Onun için zaman söz konusu değildir. Bunu bize diyerek evrenin içerisindeki dip hızı verdi. Yani evrenin içinde bir hız vardır. Bu temel hız dünyanın döngüsüne göre dünya eğer bin kere kendi etrafında dönerse en dip yıldız akışının bin sene miktarı olacak yani. Allah katında bizim say- saydığımızda bin yıl dünya vaktinde bir gündür. Yani evrenin içindeki akış. Demek ki evrenin temel akışı e, o kadar yavaş ki normalde bizim yani bir günü onun bir günü bin yılımıza tekabül ediyor dünyanın döngüsüne göre. Bunu veriyor. Yoksa Allah'ın katında bir gün ve zaman yoktur. Mesela der ki ben altı günde evreni yarattım. Dolayısıyla bu zaman ne kadar uzun olursa olsun, milyarlarca yıl bile olsa sabit olan ve zamana mahkum olan bir varlık açısından olmuş bitmiş.
Bir rüya, bir andan ibarettir bütün alem. Bütün alem.
O zaman
Allah açısından.
kıyamet aslında kopmuş, film bitmiş olabilir mi?
Koptu. Olabilir değil, bitti. Ama Allah açısından o yüzden, evet, o yüzden Allah açısından bitti.
Gerçekten mi hocam?
Çünkü Allah kıyametle ilgili cek cak diye bir tabir kullanmaz. Asla gelecek kipi kullanmaz. Bitti der. Kıyamet koptu der. Ancak insanın kendi döngüsüne göre bu zaman henüz gelmedi. Bize göre gelmedi. Ama Cenab-ı Hak için bitti. Bir de yani biz bu evreni Allah'ın yegane işi zannediyoruz. Bir kendi evrenimiz. Yani şu galaksi küreye bakıyoruz. İşte kutur dokuz milyar ışık, dokuz milyon, dokuz, dokuz milyar ışık yılı bir genişlik var. dokuz milyar ışık yılı. Evrenin şeyi dokuz milyar yok dokuz doksan milyar ışık yılı.
Hı hı.
Bu genişliği var. Yani insan hafsalasının alacağı bir boyut değil. Biz zannediyoruz ki Allah'ın bir yegane işi bu dünyadır, bu kainattır. Yeryüzünde kaç tane e, insan var?
sekiz milyar.
sekiz milyar. sekiz milyar insanın varlığı diğerinin varlığına mani midir? Allah açısından.
Hayır değil, değil.
İşte bu. sekiz milyar galaksi, şey sekiz milyar evren daha olmadığını kim söyleyebilir? Ve bunlar sürekli tazelenip gidiyor. Yani on dört bizim evren, bizim yaşımız on dört milyar yaşında bizim evrenimiz. Allah kaç yaşında? İşte bakın bitti. Yani Allah'ın bir yaşı yok.
Cevabı yok. Evet.
Allah'ın bir evet, Allah'ın bir yaşı yok. Dolayısıyla da onun için bir zaman yok ki cek cak diyelim. O ol der, olur ve ölür. Bitti. Allah açısından. Ama bizim açımızdan e, bu tını, yani kaf ve nunun birbirine değmesi demiştir tasavvuf. Bu tını devam ediyor. Zaman bize göredir. Yani Allah'a göre zaman yok. Bu zaman bizim açımızdan şey, kıyamet koptu demiyoruz. Kıyamet kopacak diyoruz. Ama Allah açısından bu film bitti. Bitti. Dolayısıyla da yani mesela Ehlullah'ın yapmış olduğu bir şey var. La meşhude illahu derler. La mevcude illahu derler. Yani bu bitmiş olan hikaye Cenab-ı Hakk'ın varlığı ve azameti söz konusu olduğunda mevcut yoktur demişler. Yani şu gördüğünüz bir şey, bir simülasyondan ibarettir veya bir anlık bir hayalden ibarettir demişlerdir. Ama bu kadar da eşyayı yok sayamayız. Çünkü yani netice bu Allah bir cismani haşirden bahsediyor. Yani bu bedenin yeniden var edilmesi, öldükten sonra insana cismani haşir verilmesi, bedeninin sana iade edilmesi. Esasında eğer bedenin iadesi söz konusu olmazsa Allah'ın ruhlar şeklinde bizi var etmesi ve sürdürmesi çok problem değildir. Yani ruhların bekası, ruhlar devam eder giderler. Ama Cenab-ı Hak bunu bize vaat etmiyor sadece. Ruh mertebesinde kalmaktan bahsetmiyor. Bedenimizin de dirilmesi. Hem de sen olarak, yani annenin babanın kızı olan Ferda veya annemin babamın oğlu Mehmet Ali bu suret ile var edilmektir. Haşri bu şekilde anlamak lazım. O yüzden de o zaman biz bu varlığın hakikatini, hakikatini ve mahiyetini bütün bütün yok sayamayız. Biz bunu la meşhude illa hu diyoruz ama öbür taraftan materyalizm eşyanın bekasını, eşyanın daimiliğini savunuyor. Yani neredeyse e, maddenin ezeliyetini savunuyor. Bu evren sonsuzdur, ebedidir diyor. Hayır, bu sonsuz, bu evren sonsuz değildir. Bugün siz işte ölçebiliyorsunuz. Yani on dört milyar yaşında diyebiliyorsunuz. Yeryüzüne dikkatle baktığımızda mevsimler gelip geçiyor. Efendim mesela baharlar geliyor, tekrar gidiyor, seneler gidiyor, eşya değişiyor. Saatin içine baktığın zaman saat sabit duruyor. Ama çarkların içine baktığın zaman sürekli bir devinim var. Sürekli bir devingenlik var. Mevsimler gidiyor ve aynen ve hep tekrar ediyor. Sabah oluyor, güneş doğuyor, tepeye çıkıyor, akşam oluyor. Ve bu hep tekrar ediyor. Bu tekrar hem mükemmel bir ikram hem de insanın ne kadar ahmak olduğunun en güzel göstergesidir. Daima aynı hatalar yaparak biz her günü aynı hatalarla kapatıyoruz. Cenab-ı Hak her gün önümüze taze bir sayfa koyuyor. Bugün güzel şeyler yapar diye, ama biz yine onları karalıyoruz. Ve bu hep böyle devam ede gelmiştir. İnsanlara belki defalarca küreler verildi. Belki bizden önce gerçekten Mars'ta yaşıyorduk. Gerçekten belki Mars'ta yaşıyorduk. Ama Mars'ı öldürdük. Başka bir döneme geçtik. İnsanoğlunun, yani diyelim ki işte bizim bildiğimiz bugün bu dünya üzerindeki varlığımızın, yani beşerin e, bilinçli varlığı yüz kırk altı bin, yüz elli bin yıllık bir zamandır. Ondan önce de insanoğlu var. Ama henüz nefha gerçekleşmediği için, insana henüz üfleme gerçekleşmediği için içinde bulunduğu atmosferin ne farkındadır ne kendisinin farkındadır. O yüzden insan Dehr suresi, İnsan suresi insan için der ki onun üstünden öyle bir dönem geçti ki o ne ne olduğunu bildi ne de mahiyetini anladı. Ama insanın kendisini idrak ettiği, ben bunu şöyle bir misal veriyorum. Şeftaliye koku, tat ve rengin düştüğü an. Şeftali. Koku, renk, koku, renk ve tat düştüğü zamana Ademiyet diyoruz. İnsan Adem olmadan önce de vardı. Bunun Adem olma zamanı Cenab-ı Hakk'ın ona bilincini açmasıdır. Birdenbire kendine gelmiş o. İşte Adem budur, Ademiyet budur. Ve bu insanlığın bir macerası, bir süreçtir. Bu kemalden sonra bilgisini göstermeye başladı ve yüklenmeye başladı. O yüklenmelerin tamamı senin genetik yapında vardır. Sıradan en cahil insanda bile Adem'e yüklenmiş olan Esma kitabı mevcuttur. İşte ben bu X ve Z ile o Esma kitabını, insanda mevcut olan o kitabın içindekileri okuyup aktarmaya, aktarmaya çalıştım.